Sağ olsun arkadaşlar iyi anlattılar. Ben de bir 4-5 koryat yazmıştım şehitler üzerine. Şehitler şanımızdı, sızıldar canımızdı. Türkmeni yüce eden dökülen kanımızdı. Şehidim var, şanım var, nezretmeğe kanım var. Düşman oğruca iste, benim de bir canım var. <clears throat> Yadı bizden, ayırın yadı bizden, yüce şehitlerimiz hiç çıkmaz yadımızdan. <clears throat> Yurdum dolu bağ olsun, xəstəmiz çok az olsun. Ölmeden tüm şehitler dedi millet sağ olsun. Kuyudu, çimen yanı kuyudu. İç şehitlik şerbetin sanki cennet suyudu. Bu millet için can vermek Türkmenlerin huyudur.
Allah razı olsun.
Bazarın, üstü kal'a bazarın, derdi xəfəti kalmaz, gez şehitler mazarın. Sağ olun.